Şimdi kalsiyuma geldik. Kalsiyum ve paratiroid hastalıkları. Acaba kalsiyumumuzun normal düzeyi kaç hocam? sekiz buçuk on buçuk. Peki bu kalsiyuma baktığımızda bunun yarısı iyonize, serbest gezen kalsiyum. Geri kalan yarısı da bir şeylere bağlı. Neye bağlı mesela? yüzde kırkı albümine bağlı. Geri kalan yüzde on da fosfat, bikarbonat gibi anyonlara bağlı. Aa zaten dünden değil, ondan önceki gün konuşmuştuk zaten değil mi? Fosfor mesela gelip kime bağlanıyordu? Kalsiyuma bağlanıp onu azaltıyor demiştik. Bak aynı şekilde bikarbonat da öyle. Heh. Peki bir, bir saniye, o zaman diyelim ki ben madem total kalsiyumu ölçüyorum, total kalsiyumu ve diyelim ki benim öyle bir hastalığım var, albüminimi azalttı. Mesela nefrotik sendrom oldum. Nefrotik sendromda albümin azaldı ya. Bakın normalde iyonize kalsiyuma bir şey olmuyor ama total kalsiyum azalmış gibi oluyor. Ha, o zaman benim burada bir düzeltme yapmam lazım. İşte o düzeltme formülü soruldu. Düzeltilmiş kalsiyum, ölçülen kalsiyum artı dört eksi hasta albümini çarpı sıfır nokta sekiz. Şimdi daha güzel bir örnek yapalım. Adı şu olsun. Mesela hasta geldi. Kalsiyum yedi miligram desilitre olsun. Baktığınız zaman düşük kalsiyum değil mi? Ama hemen hastanın albüminine bakıyorsunuz. Diyelim ki albümin de düşük. Albümin de iki gram. O zaman hemen yerine koy. dört eksi ikiden iki etti. iki çarpı sıfır nokta sekiz bir nokta altı etti. bir nokta altıyı ekliyorsun hastanın ölçülen kalsiyumuna. yedi bir nokta altı daha bak normalmiş aslında. Demek ki albümine bağlı olarak total kalsiyum düzeyi etkilenebilir. Dolayısıyla şu anda biz iyonize kalsiyumda bir şey beklemiyoruz. Ama bunu düzeltmemiz lazım. Düzeltme formülünü cerrahlar sormuştu. Peki hocam biz kalsiyum dengesini nasıl düzenliyoruz? Şimdi bakın, kalsiyum düzeyi düştüğü anda bizim paratiroid bezi bunu hissediyor. Biz bunu biliyoruz. Kalsiyum sensing reseptörümüz vardı. Kalsiyum sensing reseptör kalsiyumun düştüğünü anladı ve parathormon salındı. Parathormonun salındığı birinci yaptığı iş şudur. Kemik rezorpsiyonudur. Çünkü biliyorsunuz kemikten kalsiyum çıkaracak. Yaşasın, kalsiyum geldi. Yalnız bir sorun var. Siz parathormonla kemiği rezorbe ettiğinizde fosfor da gelir. Yani hem kalsiyum hem fosfor da gelir. E dolayısıyla siz burada net bir iyonize kalsiyum artışından bahsedebilir misiniz? Hayır, olmadı. Dolayısıyla kalsiyum ve fosfor beraber geldi. Allah kahretsin deyip önüme bakıyorum. Parathormonun yaptığı ikinci işlem nedir derlerse proksimal tübüle gelip bir alfa hidroksilazı aktive etmek. bir alfa hidroksilaz ne yapıyordu? yirmi beş hidroksivitamin D'yi bir yirmi beş hidroksivitamin D yapıyordu. Yani kalsitriol yapıyor. Aktif D vitamini sentezliyor. Çünkü biz biliyorsunuz D vitaminini kendimiz deriden sentezleyebiliriz ya da besinlerle alabiliriz. Bu D vitaminini karaciğerde yirmi beş hidroksilliyoruz önce. Sonra böbrekte işte parathormon etkisiyle bir de birinci karbondan hidroksilliyoruz. Yani iki defa hidroksillemiş olduk. bir yirmi beş dihidroksivitamin D, işte biz buna kalsitriol diyoruz. Peki ne yapacak kalsitriol? Gelecek bağırsaklardan Kalsiyum emilimini sağlayacak. Ama bak yine fosforun da emilimini sağlamış olduk. Bak ikidir aynı şey oldu. Gerek kemikten gerek bağırsaklardan kalsiyum geldi ama beraberinde fosfor da geldiği için ben net iyonize bir kalsiyum artışı elde edemedim. Yalnız araya bir reklam alacağım. Biz geçen de konuşmuştuk. Acaba D vitamini şu bağırsaktan kalsiyum ve fosforu ne için emdiriyordu hatırlıyor musunuz? Kemiklerin mineralizasyonu için. Evet, kemiklerin mineralizasyonu için. Tamam, reklam bitti, kapattım. O zaman şimdi ben şunu istiyorum. Tamam, elimde kalsiyum, fosfor, kalsiyum, fosfor var ama ben kalsiyumun artmasını istiyorum. O zaman ne yapacağım? Bu kalsiyumları tutup bu fosforu atmam lazım. Peki bunu kim yapıyor? İşte yine parathormon yapıyor. Parathormonun yaptığı üçüncü işlem de bu. Bu gelen kalsiyumları proks- distal tübülden tutacağım. Bu gelen fosforları da proksimal tübülden atacağım. İşte bunu sağlayan hormon da parathormon. O zaman sonuç ne oldu? Kalsiyum arttı, fosfor azaldı. Evet, zaten parathormon bunu yapacak. Parathormon bizde kalsiyumu arttırıp bizde fosforu azaltan hormondur. E o zaman tamam, dengeyi kurduğumuza göre bana şimdi şunu söyleyin. Parathormonu hangi şeyler inhibe edebilir? Parathormonu inhibe eden iki şey vardır. Bir, bakın kalsiyum azaldı ya, kalsiyumun tekrar artması evet parathormonu inhibe eder. Bu birinci uyarı. İki, parathormonu inhibe eden bir uyarı daha kalsitriolden geldi. Aa, biz bunu konuşmuştuk. Hatırlayın, nefroda konuşmuştuk. Parathormon daima D vitaminini aktive ediyordu ama D vitamini daima parathormonu inhibe ediyordu. Neden? Çünkü D vitamini kemik mineralize olsun istiyor ama parathormon kemik rezorbe olsun istiyor. Dolayısıyla D vitamini parathormona izin verir miydi? Hayır. Parathormon D'yi uyarıyor ama D vitamini parathormonu daima baskılıyor.